Evet arkadaşlar, şimdi Emir'de sıra. Şimdi Emir hızlıca kullanıyor çünkü onu babası yönlendiriyor. Emir!
Bak bak bak, bay bay ya.
<laughs> Emir umursamaz tavırlarla arkadaşlar. Emir!
Onlar bozuk oğlum.
Merhaba!
Abi ben bunu niye yanlış söylemem?
Emir ilk defa biniyor akülü arabaya. Çok ciddi görüyorsunuz arkadaşlar. Emir! Gerçi uyuyordu, yeni uyandı. Gözünü uyanır uyanmaz akülü arabayla açtı. Burada başka arabalar da var, jipler. Bunlar şu an şarjdaymış sanırım.
Ben vallahi bir daha gitmeyeceğim. 50 lira para verdim. 100 lirayı da kardeşim.
Emir! Ahmet çocuğu kaza oldu arkadaşlar. Çünkü babası Agah'la ilgilenirken Emir'i kaza yaptırdı.
Ya
Allah! Ahmet! Çocuğum kaza yapıp duruyor. Babası. Emir! Emir!
Tamam hadi sen sür hadi. Hadi. Şimdi sana göstereyim ilk önce. Tamam sen ilk önce göstereyim. Ben ilk önce, ha, şimdi şuna bas. Ha. Dur dur oğlum dur.
Emir!
Hayır bir saniye ben sana göstereyim mi?
Emir şu an şaşkınlık içinde çünkü babası mı sürecek, Agah mı sürecek? Karıştırdılar, şaşırdılar. Emir bir el salla.
<laughs> Vallahi kendi çeviriyor.
El salla. Bir ileri bir geri babası çocuğu şaşırttı şu an.
Emir direksiyonu elleme dur. Tamam dur kardeşim. Abi orası yasak biliyorsun değil mi? Emir elleme.
Evet, babamız bir türlü çıkamadı şu an. Çünkü Emir de bir yandan direksiyon çevirmeye çalışıyor. Evet. Agah, nasıldı akülü araba? Onlar çalışmıyormuş oğlum. Bir tek sarı araba çalışıyormuş. O yüzden sarı arabaya bindik. Görüyorsunuz arkadaşlar Emir ne kadar ciddi bir şekilde. Agah'cığım hayır, hayır. Agah kızarlar oğlum ama.
Agah kızıyorlar kızıyorlar. Yasak ya. Aa, çarpılacak arabalar çarpacak sana. Tamam gel herkes sırasıyla.
Birazdan da diğer oyuncaklara gideceğiz. İlk önce biz her geldiğimizde ilk önce bir akülü arabaya bineriz.
Tamam onları bir yapsınlar bakayım. Onları bir yapsınlar.
Emir! Emir!
Tamam onları yapsınlar. Ya.
Arkadaşlar şimdi Agah'la bir ata geldik. Agah atları çok seviyor. Her yerde de illaki bir buluyor. Böyle bir oyun. Zıpla. Agah atları her fırsatta bir eğlence haline getiriyor. Kendine buluyor böyle. Akülü arabadan sonra da ilk fırsatta hemen bir ata gelir. Beyazı yok burada. Sadece bu varmış anneciğim. Bak o meyveleri topla anneciğim. Böyle meyveler var. Meyveleri topluyor, sebzeleri. Puan kazanıyor. Emir de hala akülü arabada. Onun dakikası bitmedi henüz. Agah'cığım. Bak o sebzeleri topla anneciğim. Bak burada tuşlar. Emir de geldi şimdi. Yetişti abisinin. Babası bir yandan Emir'i tutuyor düşmesin diye. Emir'in gözü başka yerlerde. Agah, o sebzeleri meyveleri topla anneciğim hadi. İki kardeş at biniyor şu an. At sırtındalar. <laughs> Dık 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 Agah. Eğlenceli mi? Agah'la babası şu an toplarla su savaşı oynuyorlar. Hadi Agah. Hadi oğlum. Toplara vur suyla. Agah tabii öylesine vuruyor. Bakalım en çok hanginiz gol atacak suyla. Şimdi arkadaşlar ben duruma el atıyorum. Görüşmek üzere. Agah duruma el atmama izin vermedi. Anneciğim öyle yapma bak, toplara vur böyle. Böyle toplara vuracaksın. Böyle toplara vur. Kendi oynayacakmış. Bana izin vermedi. Oynasın bakalım kendisi ne kadar skor yapacak. Skoru da görüyorsunuz zaten. Şu an çok ciddileşti. Evet. Oğlum böyle öyle yaparak olmaz. Toplara vuracaksın. Heh, toplara vur. Emir de burada babasıyla oynuyor. Agah herhalde kazayla yaptığı goller.
Hadi bakalım kim yenecek? Baba mı oğul mu? Çok çetin bir savaş var şu an arkadaşlar burada. Bilseydim bir iddia koyardım ortaya.
Kim önde?
Şu an Emir de oynuyor. Emir oynuyor. Emir. Oğlum sen de mi oynuyorsun abinle? Görüyorsunuz Emir'e gidiyor. <laughs> Abi kardeş oynuyor şu an. Bitti. Bakalım. 35-28. Sanırım Agah kazandı. Kazara olsa gerek. Çünkü çok şiddetli bir şekilde oynadı arkadaş. <coughs> Agah nereye gidiyorsun? Agah'ın at sevdası gördüğünüz gibi hiç bitmiyor. Prenses atı olsun, normal at olsun <laughs> hiçbir zaman. Agah'ın at sevdası hiçbir yerde bitmiyor. Agah'cığım bence helikoptere binelim mi? Hadi dık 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 yapın. Hadi.
Ben gidiyorum.
Agah, Emir. Evet, at sevdamız bitmiyor derken gerçekten şaka yapmamıştım. Atları çok seviyorlar çünkü. Agah'a bakar mısınız? Nasıl sarılıyor ata? Emir de bindi bu sefer abisiyle beraber. <laughs> Agah atı sevmekle meşgul. Arkadaşlar gerçekten çok at seviyor. Şöyle oyuncak çok güzel bir oyuncak. Ben yine de Emir'i bırakmak istemiyorum. Tabii tabii tabii. Burada böyle bir oyuncak var. O Agah onu merak etmiş. Orada buldu topları atıyorlar Emir'le beraber. Biz bazen her şeye kart basmıyoruz arkadaşlar. İşte böyle bazen denemek için böyle biniyor. Birazcık oturuyor. Mesela araba olsun ya da otobüs olsun. Ya da gördüğünüz üzere böyle olsun. Oynuyorlar, eğleniyorlar. Buralara toplar düşmüş. Al anneciğim. Bugün de herhalde bunu açık bırakmışlar. Bazen her geldiğimizde bir oyuncak açık olmuş oluyor. Bugün de sanırım bunun toplarını açık bırakmışlar. Top atıp duruyorlar işte böyle. Şimdi böyle bir araba buldular. Nereye gidiyorsunuz çocuklar? Hey gençler, nereye? Eve mi? Beni de götürün eve ya. Annenizi burada mı bırakacaksınız?
Heyecanlı bir şekilde araba kullanıyorlar. Araba hayranları. Agah, Emir, bir el sallayın arabadan. Emir bir el salla. Agah trene binmeye karar verdi. Benim kocaman oğlum. Kardeş de burada ona bakıyor Agah trene binerken. Kardeşini de bindiririz birazdan. Oh. Agah otur oğlum otur. Emir, Emir sen de babası otobüse bindirsin Emir'i. Tamam sen tren bitsin. Emir de otobüse bindirdik arkadaşlar. Evet. Küçük otobüs şoförümüz. Oğlum yolculuk nereye? Burada böyle bir minik bebekler için otobüs var. Emir'i de buna bindirdik. Ama kart basmadık. Çünkü Emir böyle de hoşuna gidiyor zaten. Emir, düt düt. Düt düt. Burada böyle oyuncaklar var. Agah hala trende yalnız. Hala trene biniyor. Haydi. Ah bitti. Tamam oğlum bir şey yapmadı. Hadi bitti, hadi gidelim anneciğim. Agah otobüse binecekti ama Emir gidince ağladı arkasından. O da binecekmiş. Beraber bineceklermiş. Tamam geliyor oğlum. Şimdi ikisi birden biniyor. Agah ve Emir kardeşler otobüs yolculuğunda. Emir merhaba. Tamam çalıştıracağım tamam. Şimdi biz yemek yemeye gidiyoruz arkadaşlar. Herkese kocaman bay bay. Bay bay. Emir bay bay yap. Agah hadi oğlum. Hadi yemek yemeye gidelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her ne kadar Agah hala bazı oyunların peşindeyse.